Keskinoğlu Otomobil Müzesi. Dile kolay, 50 yıllık bir çınar Keskinoğlu. Bünyesinde pek çok sayıda tesisi barındıran, binlerce insana istihdam yaratan kocaman bir derya. Yüzünü geleceğe dönerken, geçmişe her zaman hak ettiği önemi veren Keskinoğlu ailesi, geride bıraktığı değerleri unutmayan ve bunları gelecek kuşaklara da aktarmayı görev bilen bir aile. Bu bakış açısıyla Keskinoğlu'nun imza attığı en iddialı projelerden biri de Akhisar'da kurduğu ve her gün biraz daha güzelleştirdiği Klasik Otomobil Müzesi. Mazisi yıllar öncesine dayanıyor bu müzenin. Bundan yıllar önce şirketin kurucusu İsmail Keskinoğlu, İskenderun'a geldiğinde şehri kolaçan eder ve şehirde gördüğü eksiklikleri tamamlayacak bir iş kurmaya karar verir. Araştırması şu şekilde sonuçlanır. Şehirde turist çoktur ama onları gezdirecek iyi araba yoktur. O halde fayton yapımı iyi bir iş fırsatıdır. Bunun üzerine baş koyduğu bu yolda yaptığı arabalar o kadar sevilir ki sipariş üstüne sipariş alan bir ustaya dönüşür İsmail Keskinoğlu. İşte o yıllarda bir at arabasıyla başlayan bu serüven, kendisinin bizzat kullanmış olduğu otomobillerin de içinde yer aldığı ve bugün ailesinin de merak ve isteğiyle büyüyen kocaman bir müze halini alır. Bugün Keskinoğlu Şirketler Grubu'nun Akhisar'daki merkez tesislerinde kurulu olan bu klasik otomobil müzesi, ihtişamı ve görkemli mazisiyle farklılaşıyor. Kurucu İsmail Keskinoğlu'nun 1950 yılında edindiği ilk otomobil olan 1950 model Renault'un büyük oğlu Fevzi Keskinoğlu tarafından bulunup satın alınması ve onarılması bu müzenin mihenk taşı oldu. Dünyanın en görkemli modellerine ev sahipliği yapan müzede, başta Amerikan otomobil devi Chevrolet'in 1948 yılında başlayıp 1970 yılına kadar olan tüm modelleri, 1928 yılına ait ve tarihin en eski otomobil markalarından olan Ford modeli ve neredeyse hemen her ülkeden bir araç bulunuyor.
Müzede kamyon, otobüs, traktör, motor, bisiklet, itfaiye aracı gibi tarihin izlerini taşıyan pek çok farklı türde araca rastlamak mümkün. Hala çalışır vaziyette bulunan 1949 yılına ait bir patozun bile yer aldığı müzenin bir bölümünde Keskinoğlu Şirketler grubuna yıllarca hizmet eden emektar servis araçlarıyla nakliye için kullanılmış kamyonlar da geçmişin yürüyen tanıkları arasındaki yerini almış durumda. Türkiye'nin dört bir yanında yapılan uzun ve detaylı araştırmalar sonucunda elde edilen ve her biri nadide birer örnek olan araçların koleksiyon hale gelmesinde Akhisar, Bursa ve İzmir gibi illerdeki usta zanaatkarların yanı sıra Keskinoğlu'nun oluşturduğu deneyimli ekibin de el emeği, göz nuru var. Orijinal parçalarıyla toplanan ve sayıları 160'ı bulan müzedeki tüm otomobiller güncel ruhsat ve trafik denetim raporlarına sahip olduklarından her an yola çıkmaya hazırlar. Tarihin ayaklanmış hali gibi yolların tanığı olan bu otomobiller Akhisar'daki Klasik Otomobil Müzesi'nde ziyaretçilerini bekliyor.